Ben Akın'ı seviyorum. Ben Akın'ı sevmiyor değilim ama Akın sahneden inmesi gerektiği vakit inmiyor.
Ben sahneden inmiyorsam bunun bir nedeni var. Ben insanların gözlerinde kal Akın, inme demelerini görüyorum zaten.
Ne gördüğünü bana gösterir misin?
İnme, inme, inme.
Bu mesela şey de olabilir. Girme. O konulara artık girme. Başka bir konuya daha girme. Yeter. Tamam son şaka. Girme. 2 oldu saat, girme. İn demek istedi insanlar. O zaman nasıl bakacaklardı?
İşte sana 6 saat baktıkları gibi böyle bakacaklardı.
Öncelikle kalbimi kırdın. Onu söyleyeyim. Böyle bakıyorlarsa da bu in demek miymiş?
COPA Klima kullanın, diğer şikayetlerinize vakit ayırın. TakınUnutun.